12 Eylül askeri rejiminden sonra ilk defa Boğaziçi Üniversitesi'ne dayatılan bu karar ile üniversitenin iradesi hiçe sayılmıştır. Bu antidemokratik karar üniversite akademik kurullarının bu yönde bir talep ve hazırlığı olmadan ve üniversite senatosunun onayı alınmaksızın verilmiştir.
Kanun hükmündeki kararname ile hem Yükseköğretim Kanunu'nda hem de Yükseköğretim Kurumları Teşkilat Kanunu'nda değişiklik yapılmış ve Cumhurbaşkanı'na üniversitelere bağlı olarak işte fakülte kurmaya yetkilidir denilmiş. Hatta fakülte açmaya, kapatmaya, isimlerini değiştirmeye yetkili kılınmış ve çok geniş bir yetki kendisine verilmiş. Hatta canınızı hukuki terminolojiyle sıkmak istemiyorum ama 2547 sayılı kanunda fakülteler kanunla kurulur denilmiş. Diğer teşkilat kanununda ise bu söylenmemiş. Orada da bir çelişki var. Kaldı ki biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi üniversitenin bu yönde bir talebi yok gözüküyor. Yani senatonun böyle bir talebi yok. Yani özerk bir kurum olması gereken Boğaziçi Üniversitesi'nin İletişim Fakültesi ve Hukuk Fakültesi kurulması yönünde bir talebi yokken.
Şunu çok net söyleyebilirim ki Boğaziçi Üniversitesi'nde bir hukuk fakültesi kurulmasına ihtiyaç yoktur. Bunu tabii siyasetçiler de çok iyi biliyor. Hukuk sektörünün içinde yer alıp da böyle bir ihtiyaç olduğunu söyleyebilecek bir kişi bile bulamazsınız. Tabii konuya objektif yaklaşıyorsa. Çünkü hukuk eğitiminin önündeki en büyük engel yetişmiş hukukçu akademisyen sayısının azlığıdır. Bunu YÖK de biliyor, bunu Milli Eğitim Bakanlığı da biliyor, bunu hükümet de biliyor. Büyük bir ihtimalle ülkede öğrenci başına düşen en az akademisyen hukuk fakültelerindedir.